Ben İbrahim Çelik, 21 senedir demiryollarında çalışıyorum. Özel ve ayrıcalıklı bir iş bu makinistlik işi. Yük treni çalışmak ayrı bir tecrübe, bilgi ve dikkat istiyor. Yolcu treni çalışmak keza öyle. Biz demiryolları çalışanları olarak güvenlik tedbirlerini önce kendi makinamızdan başlamak üzere eksik herhangi bir şey olmadan yola çıkmak adına her şeyi tamamlamaya çalışıyoruz. Demiryolu kullanan vatandaşlarımızdan da kendi güvenliklerini ön planda tutarak davranmalarını rica ediyoruz. Demiryolunun karayoluyla kesiştiği her noktada Alo 131 hattını arayarak yapacağınız herhangi bir ihbar çok önemli kazaların önüne geçme şansı verir. Lütfen kullandığınız her türlü hemzemin geçitte dur, bak, dinle, geç. Bunu hiçbir zaman unutmayın ve bu her an dikkat ettiğiniz bir düsturunuz olsun. Demiryolculardan tüm Türkiye'ye selamlar.